Kangal köpeği nedir? Özellikleri nelerdir biraz bahsedelim. Kanala abone ol. Kangallarda baş büyük, alın geniş ve yüksek, çene kalın ve güçlü, dişleri büyüktür. Çene ve burun orta uzunlukta. Burun donuk ve kulaklar alçak ve büyüktür. Kangal, Türkiye kökenli bir çoban köpeği ırkıdır. Adını Sivas'ın Kangal ilçesinden alır. Dünyadaki bazı büyük köpeklerden biridir. Kulüp ve federasyonlar tarafından safkan köpek ırkı olarak tanınması için Türkiye'de ve dünyada tanınması amaçlı çalışmalar yapılmaktadır. Koruyucu özelliğe sahiptir. Özellikle hayvan sürüsü ve mekan koruma içgüdüsü gelişmiştir. Sadakat hisleri gelişmiştir. Bu nedenle koruma ve kıskançlık davranışlarını geliştirirler. Sahiplerine karşı uysal ve cana yakın, tanımadığı kişilere karşı sert ve saldırgan bir görünüme sahiptir. Çocuklara ve bebeklere saldırmazlar, genellikle uysaldırlar. Tehdit gördüklerinde agresiflerdir. Zeki hayvanlardır. Hassas ve alıngan bir yapısı vardır. Büyük boyutta, iri, hızlı ve güçlü köpeklerdir. Bu nedenle cesur ve ataç bir karakter sergilerler. İnsan tepkilerine kolaylıkla karşılık verebilen hayvanlardır. Sezgileri kuvvetlidir. İyi ve kötü niyetli insanları ayırt edebilirler. Uysal ve duygusal hayvanlardır.